Evet, yeni çıkmış olan indie oyunlara bakmaya devam ediyoruz. Bugün elimizde Pocket Bravery var. Kendisi Statera Studios tarafından geliştirilmiş olan bir oyun. Sağ olsunlar bana oyunun kodunu yolladılar. Ben de tabii ki de oyunu oynadım ettim. Şimdi bugün de sizlere birazcık oyunu anlatacağım. Pocket Bravery zaten şöyle ilk bakışta anlayabileceğiniz üzere bir dövüş oyunu arkadaşlar. Pixel art sanat tasarımıyla ve kendine has birkaç farklı mekaniğiyle kendisi tatlı bir indie dövüş oyunu olmaya çalışıyor. Peki bunu başarabiliyor mu? İyi bir oyun olabiliyor mu? Şimdi oyunu konuşmadan önce şunu söylemem lazım ki arkadaşlar, dövüş oyunları benim ana ilgi alanım değil. Her ne kadar dövüş oyunlarını sevsem de arkadaşlarla arada sırada birkaç maç atmaktan ibaret benim dövüş oyunları sevgim. İşte şuradan şu komboyu yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, öyle bir durum yok. Mortal Kombat severim, Street Fighter severim, Tekken severim, Injustice severim, Hekaza. Hani bunların hikaye modunu bitirebilecek kadar kapasitem vardır ama işin sonunda ben böyle dövüş oyunlarına salyalarımı akıtarak vakit harcamam. Ustası değilim. Genelde de kötü oynarım bu oyunları. O yüzden bu oyuna birazcık daha böyle hani dövüş oyunlarına çok fazla yakın olmayan birinin bakış açısına göre yorumlarını dinleyeceksiniz. Onun da farkında olun. Çünkü dövüş oyunlarına aşina olup da olmamak muhtemelen bu oyuna bakış açınızı da çok fazla değiştirecektir. Eğer dövüş oyunlarına çok fazla aşinaysanız, çok fazla böyle deli gibi oynuyorsanız, müthiş başarılıysanız bu oyun muhtemelen benim anlattıklarımdan bir tık daha farklı gelecektir. Ama benim izlenimlerime göre Pocket Bravery çok da başarılı bir dövüş oyunu olamamış arkadaşlar. Şimdi aslında bunu iki şekilde düşünmek istiyorum. Bir, tek başınıza oynarken işte story mode olur, arcade mode olur, bunlara bakarken, bir de arkadaşlarınızla beraber oynarken hani online mod da buna dair olabilir ama genelde hani yan yana arkadaşınızla oynamak durumundan bahsediyorum burada. Eğer bu oyunu sadece arkadaşlarınızla beraber oynamak için alıyorsanız, yan yana koltuktaki arkadaşınızla oynamak için alacaksanız tamam, Pocket Bravery işini bir şekilde yapabiliyor. Normal bildiğimiz dövüş oyunu arayüzüne sahip, dövüş oyunu kontrollerine sahip. Güzel bir şekilde işini yapıyor. Oyun çalışıyor. Karakter çeşitliliği yerinde, tuşlar çalışıyor dediğim gibi, mekanikler çalışıyor. Kendine has birkaç tane mekaniği var. Hem özel güç tarafında hem de bloklama ve saldırma bakımında zaten hani bunları kendine has bir şeyler yapmaya çalışmasa oyunun çok bir özelliği olmaz. Tasarımlar konusunda da oyun zaten güzel gözüktüğünü söylemiştim. Arkadaşlarınızla vesaire oynamak için kesinlikle kabul edilebilir bir oyun olmuş. Çok harika bir oyun olmamakla beraber. Öte yandan tek başınıza oynayacaksanız bu oyunu, çok böyle hardcore dövüş oyunu hayran değilseniz size çok fazla Pocket Bravery öneremeyeceğim. Çünkü belli başlı dengesizlikleri var oyunun. Özellikle yapay zeka tarafı beni çok şaşırttı. Yapay zeka ya çok aptal ya da çok acımasızca davranıyor. Hani burada sadece konu sürekli öldürüyor, çok güçlü olması değil. Aynı zamanda çok aptal da davrandığı olabiliyor. Ya siz düşmanınızı çok çabuk öldürüyorsunuz ya da düşmanınız sizi çok çabuk öldürüyor. Ayrıca oyunda çok ilginç bir mekanik var. Eğer oyun alanının dışına doğru yürürseniz kendinizi duvara dayayıp blok yapabiliyorsunuz. Bu çok ilginç bir mekanik. Şu yüzden ilginç mekanik. Tamam, bir yeniliktir, hoştur, güzeldir. Hepimiz zaten rakibimizi duvara sıkıştırırız ve orada hani spam yaparak rakibimizi rahatsız ederiz, değil mi? Buna bir çözüm olarak üretilmiş diye düşünüyorum bunun ki zekice bir şey ama şimdi özellikle yapay zekaya karşı oynadığınızda düşmanınıza bir bakıyorsunuz böyle düşman birden böyle oyun alanının dışına doğru yürümeye başlıyor. Neden? Çünkü hani duvara dayayıp kendini bloklayacak. Bakıyorsunuz bu saçma bir hareket çünkü ben hani hasar yemeyi bekliyorum. Önce o saldırı yapsın diye bekliyorum. Yok abi, adam duvara doğru koşuyor. Bu da insanın böyle bir tadını kaçırıyor dövüşmek için. Öte yandan siz birazcık blok yapayım diyorsunuz. Bu sefer adam sizi araya alıyor. Ki ana hikayede vesaire bazı dövüşler var ki böyle iki adam falan üst üste geliyor. Orada da oyun tabii sizi dayak manyağı yapıyor. Yani şöyle, tabii ki kötü oynuyorsanız dayağınızı yiyeceksiniz. Olay bu da size hamle yapma şansı sunmuyor. Hamle yapma süreniz çok düşük. Dediğim gibi her ne kadar teknik olarak dövüş oyunlarında çok başarılı, çok böyle milimetrik oynayabilecek bir insan olmasam da yine de ben onlarca dövüş oyunu oynayıp belli başlı hikaye moduna sahip olanları da bitirmiş biri olarak hiçbir oyunda böyle bir sorun yaşamadım. Hiçbir oyunda bu kadar sinirlenip hiçbir oyunda bu kadar sıkılmadım. O yüzden Pocket Bravery benim canımı sıktı birazcık. Her ne kadar iyi tasarımlara sahip olsa da, iyi çizimlere sahip olsa da ki gerçekten hikaye modunda falan bunu görüyorsunuz. Elle çizilmiş animasyonlar vesaire var. Oyunun zaten tasarımları, mekanları falan güzel. Böyle bir oynanış, daha doğrusu oynanış da değil. Muhtemelen oyunu test ederken vesaire bir kum torbasına vursanız oyunun mekaniklerinden keyif alırsınız. Vuruş hissi falan var. Ses efektleri, görsel efektler vesaire güzel. Ama yapay zeka bütün işi bozuyor ve oyundan keyif almanızı engelliyor. Öte yandan oyunda da çok ilginç bug'lar var. Özellikle controller tarafında çok ilginç bug'lar var. Menüden bir şeyler seçmek vesaire oldukça sıkıntı yaratabiliyor. Bu da aynı şekilde oyunun kalitesini maalesef düşürüyor. O yüzden ben bu oyunu iki şekilde incelemeyi düşündüm. Eğer bir şekilde bu oyunu alırsanız ve sadece arkadaşlarınızla oynayacaksanız tamam. Hani oynarsınız, çok seviyorsunuzdur dövüş oyunlarını. Farklı bir oyuna da bakayım diyorsanız tamam, Pocket Bravery alırsanız arkadaşlarınızla dövüşürsünüz veya online maç yaparsanız ki online maç konusunda ben hiç girmedim çünkü muhtemelen yapay zekadan da acımasız olur onlar. Çok <laughs> salyalı oynuyorsunuz biliyorum. Arkadaşlarınızla oynamak için tamam ama single player kısmına bakacaksanız ben çok fazla Pocket Bravery'yi tavsiye edemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü iyi yanları var ama tam olarak bunu birleştirememiş. Ve şöyle bir sorun var ki arkadaşlar, Pocket Bravery Steam'de şu anda 190 liraya satılıyor ve maalesef evet biliyorsunuz son zamanlarda yaptığım indie videolarımda da konuştuk bunu, artık indie oyunlar bu fiyatlara çıkıyor. Yok, hayır yani <laughs> yok, asla Pocket Bravery'ye asla hani bu fiyatı vermeyin. Dövüş oyunları için çok ölüp bitmeniz lazım ki bu fiyatı veresiniz. Ben kesinlikle bu fiyata size tavsiye edemiyorum maalesef. Ama baktığınız oyunun görselleri dikkatinizi çekti. Hani benim anlattıklarımın birazcık daha dışında belki bir şeyler yakalayabilirsiniz diye düşününüz. Oyunun demosunu indirebilirsiniz. Oyunun demosu bulunuyor. PlayStation'da ve Xbox'ta da olduğu gözüküyor ama şu anda ben satın alma seçeneklerini bulamadım. Onlara bakarsanız muhtemelen oralarda da ucuz olmaz. Xbox tarafında bir demo görebildim. Bilmiyorum şu an durumda. Siz oralara bakarsanız demoyu deneyebilirsiniz. Demoyu denemek bedava nasılsa. Bakalım hani benim kaçırdığım noktaları belki siz yakalarsınız. Dediğim gibi oyun oynanmayacak kadar kötü vesaire değil ama tavsiye edebileceğim kadar da başarılı bir oyun olamamış maalesef. Zaten çok başarılı bir dövüş oyunu olsaydı ben ikiye ayırmazdım. Hani tek kişi oynamak ve online oynamak, arkadaşlarla oynamak diye. Ama maalesef ben bunu ayırmak zorunda kalıyorum. Böyle bir durum var arkadaşlar. Pocket Bravery için söyleyebileceklerim bunlar. Ortalama bir dövüş oyunu olarak benim aklımda yer etti. Keşke aslında bu oyun beat'em up olsaymış. Beat'em up olsaymış sanki bir tık daha eğlenceli olabilirmiş bu oyun. Çünkü nedense böyle karakterler vesaire, karakterlerin hareketleri tam böyle beat'em up'a uygunmuş gibi hissettiriyor. Belki de benim cahilliğimdir. Diyebileceklerim bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.